Uluslararası arenada ilk defa yarışacaklar. Türkiye genelindeki Türkiye şampiyonalarında da sayısız dereceleri var. Türkiye şampiyonlukları var. Türkiye ikincilikleri var. İki öğrencinin evet en iyi dereceleri Sümeyye'nin U11'de Türkiye şampiyonlukları var. Orhun Atilla'nın da Türkiye ikincilikleri var. En iyi dereceleri Türkiye şampiyonlukları var. Çeşitli kategorilerde tabii. Şu anda 15 kategorisinde yarışmakta Orhun Atilla Yılmaz. Sümeyye Yaren de 13 kategorisinde yarışmakta. Çin'den, Azerbaycan'dan ve birkaç Balkan ülkelerinden katıldıkları hakkında bilgiler geliyor ama henüz tam kaç ülke katıldığı hakkında bilgimiz yok.
Çok güzel bir spor, çok zevk veriyor. Başka pistlerden kaymak ayrı bir eğlenceli. 6 yıldır yarışıyorum. Her yıl derece yapıyorum. İkinciliğim, üçüncülüğüm, birinciliğim var. Uluslararası genellikle 7 tane ülke katılınca olmuş oluyor. Ülkemi temsil etmek olmak bana büyük bir gurur veriyor. Orada başka sporcuları, başka ülkelerdeki sporcuları tanımak da beni çok heyecanlandırıyor.
5 yaşında başladım. Babam bu spora başlamamda çok etkili oldu. U11 kategorisinde Türkiye şampiyonu oldum. Bu yarışta da şampiyon oldum. Önümüzdeki yarışlarda şampiyon olmayı planlıyorum. Olimpiyatlara katılmayı hedefliyorum. Olimpiyatlarda ülkemi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.